Hoş geldiniz. Yeni bir arkadaşlar özel karınca etkinliği. İlk yapacağım şey XP'sini basacaktım arkadaşlar. Geçen hafta yarım kalmıştı. Bakalım 50 seviye olacak mı? Zannetmiyorum ama elimde çok fazla yok. Bakalım bir. Olur mu olmaz mı? Ben de şüpheliyim. Şu 500'lükleri de kullanalım. Ne kadar yapıyor bakalım. 49-25 yapıyor. Son bir seviye. <clears throat> Tam 49'da bıraktık. Yani ne kadar eksiğimiz var? 9 9426.350, 9427.100. Bir tane daha basalım. Normalde arkadaşlar yerden hayvan aldırarak 50 seviye yapmayı düşünüyordum da boş ver. Hemen açalım. Son skill'e. Güzel. 3 tane turuncumuzu hemen koyalım. Koyduk. Okey. Son saldırı da açıldı. Geri kalan arkadaşlar XP'yi de buna vereyim. En yakın bu çünkü. 43.080. Bunda 45 yaparsam arkadaşlar bu özelliğini açarım. Şey çok geri kaldığı için Leopard 37 levelde hala. O bayağı lazım ona. O yetişmez. Bir de şu ücretsizleri açalım bakalım neler çıkacak.
Hiçbir şey çıkmadı. Bir de bunu açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Koloni harekat da bitti, güzel. Açalım bakalım şu morları. Sanki açıyoruz da beyaz kaplan çıkacak. Ha dedi, bak ne çıktı. Kutup tilkisi. Serval kedisi. Biz de güzel bir şey çıkacak diye bekleyelim öyle. Bu arada oyun başında birisini görmüştüm. Direkt ilk günlerde direkt turuncu çıkmış. İnanılmaz şanslı ya. Bir de beyaz kaplan çıkmış. Sanki buradan beyaz kaplan çıkacak anasını satayım bana. Yok. Çıkar mı? <laughs> Bana 5 tane mistik kristal veriyor anca. Avrupa porsuğu. Çöl tilkisi. Oklu kirpi. Dev susamuru. Dev susamuru. Hadi bakalım. Çok fazla yaratık çeşitliliği yok. Oklu kirpi. İnsan bari biraz mor verir. Turuncu vermiyor. <laughs> Allah dedi. Cüce susamuru dedi. Allah dedi. Uzun burunlu maymun. Maymun suratlı. Bu sunucuda da çok var maymun suratlı. Ya hadi mor ver de. Vermeyecek, inat etti. Sonuncusu vermedi. Bakalım. Bu görevi nasıl alacağız? Görev bitmedi. Şu XP'lerin hepsini kullansam. Bitirir misin?
O zaman biraz mavi açalım. Sanki maviden turuncu çıkacak. Veriyormuş var ya, ne kötü olur o. Kapatırım burada videoyu, giderim. Tamam, görev tamamlandı. Bu maviler açmanın bir anlamı yok, bir şey vermiyor zaten ama öyle açıyoruz biz de. <laughs> Belli ki çıkar. Açalım bakalım artık turuncuları. Sibirya kaplanını da fullemem lazım. 4K'da arkadaşlar kristalim var, mistik kristalim. Yine çıkmayacak sanırım. Morla başladık. Ağzımı güzel. Bozduracak bir kabuk daha geldi beyler. <laughs> Bir daha çıkmaz sanırım. Bir kez verdim dedi. Bir daha isteme benden. Morumu da verdi. Güzel. Son 10 yumurta. O da bir sonraki koloni harekatına kalsın beyler. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz eğer oluyorsa tabii. Dur ödülleri alalım, öyle yapalım. Aslanın da 45. skillini açmaya çalışıyorum bakalım. Açabilirsek eğer.
Açtık lan. Şaşırdım ama açamaz sanıyorduk. İnanılmaz. Hemen bunu da açalım. Bir tane kızıl kanguru koyalım. Bir tane de kabuğumuz var. Balımız yok. Ne demek balımız yok? Güzel. Bu arada yine kaynağımız bitti. Kumumuz. Hayırlısı bakalım. Pazartesiye kadar ne yapacaksak. Son 6. Mor geldi. Çıkmayacak. Orange. Turuncu. Ve çıkmadı. Son 5 tane. Zaten bunu bedavalardan çıkar. Hafta içinde. Ne zaman denk gelirse bilmiyorum. Belki daha erken çıkabilir. Neyse arkadaşlar, orada bir bedavamız var. Şimdi gelelim yavaş yavaş yükseltmelerimize. Kaplan'da arkadaşlar şu saldırısını fullemem lazım. Güzel. Bunun da bu saldırısını fullemem lazım. 400. Bir de buna verdim. Güzel. Bir koloni harekat daha geçti. 6. ödüle ne kadar uzağız bakalım hızlıca. 48.000 53.000. Bir sonraki koloni harekatında tamamlanır diye düşünüyorum. Tamamlanır herhalde. Tekrar geldik bakalım. Gelişmiş out'ları bu kadar kolay kullanıyoruz ama bunlar ileride canımızı yakmasınlar.
Bakalım. Şimdi ilk yapmamız gereken 10 level yaptık zaten. Şu skill 10 seviye yapacaktık. Bu skill biraz bekleyebilir. Yeni özelliğini açtık. 7. seviye, o aklımızda bulunsun. Bunun arkadaşlar bu skillini yükseltmemiz lazımdı. 3 düşman mangasına vuruyor çünkü. Çok fazla yükselmiyor ama yükselteceklerimizin arasında bir tane bu vardı. Bunu arkadaşlar bir seviye daha yükseltelim. Aslanınkini de 7 seviye yapalım. 1700 tane kaldı. Kaplanın şu saldırısı arkadaşlar çok önemli değil. Bir düşman mangasına 300 kilo önemli aslında da çok fazla vuruyor diğer skill'lerine göre. Şunu arkadaşlar ikinci skill'e basacaktım. Tamam. Biraz arkadaşlar kaplanın defans ve şeyini arttıracaktım. En azından 4 olsun. 5 yapalım hepsini. 6 yaptık. Aslanınki 5'e 5. Leopard'ınkini de arkadaşlar 5 yaptı mı? Aslanın bu da 7 seviye. O zaman bunu arkadaşlar maxlayalım bence. En iyi seçenek bu. Tak. Bu bitti. Ne kadar kaldı? 296. Başka ne yapabiliriz? Leopard'ın arkadaşlar bir skill'ine basalım. 96 tane 270 yapabilirsek bir exchange'den bakalım bakalım. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Elimizde ne kadar? Şunları da hemen parçalayalım. Çıktı sanırım. 200 tane buradan çıktı. Tamamdır. Exchange'de de 5 tane kalmış arkadaşlar. Başka yapamıyoruz artık. Bu hafta güzel karıncalar çıkmadı ya. Daha doğrusu bir tane çıktı. 5 gün sonra diğeri çıkacak. Şu yeşilleri ne yapacağım bilmiyorum. 195 tane var. Bunu çok yükselttiğimde artık dönüştürürüm. Az veriyorlar. Bence kaplanınkine basalım. Aynen. 196.
60 tane daha geldi.